Arkadaşlar, bugün biz The Driving oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, birlikte bir oynuyoruz.
Şuna Muhammed'le oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ben bu arabayı bunu alıyorum, aldım arkadaşlar.
Ben de lan sen o arabayı <laughs> nasıl alacaksın?
<laughs> Şaka şaka, yirmi yedi altını var ama.
Şimdi biz oyunu oynayacağız. Muhammed sen de çık. Ben buraya gireceğim. Yani yani ben
Arkadaşlar bir dakika, ben hemen bir sana hemen bir size diyeyim. Çınar arkadaşa karşı girecek. Diyelim ki beş yüz yazdı. Yani diyor ki burada bin yüz ve dokuz yüz doksan dokuz arasında bir şey yazdı. Mesela dokuz yüz doksan dokuzun kendisi de olur, yüz de olur.
Muhammed anlatıyor.
Ve arkadaşlar ben hemen kendi sözümde böyle kendi telefonuma gireyim. Bir de ki ben kanala gireceğim, beş yüz yazacağım. Çınar bana ne zaman bas derse ben de basacağım, o zaman oyuna giriyoruz. Mesela şimdi yapalım hemen.
Şimdi ben buraya giriyorum. Muhammed de buraya girecek.
Kanala yani.
Şimdi ben buraya beş yüz otuz altı istiyorum.
Sanala.
beş yüz otuz altı.
beş yüz otuz altı yazalım.
Sonra Muhammed de yazdı. Ben de tamama bas dedim. Tamama basıyor. Bas tamama.
Bastım baba.
Bas tamama.
Arkadaşlar geldi mesela. Bak Çınar sekiz yüz doksan.
Şimdi buradan arabayla hızlıca gidelim.
Bak benim arabam daha hızlı gidiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? O yüzden beni beni destekleyin arkadaşlar.
Ben de destekleyin.
Çınar'ın telefonunda Çınar'ı destekleyin.
Hepimize abone olun.
<laughs>
Ay! Birlikte arabamızı vurduk. Happy birthday to you. İki bedava altın çok güzel.
Çivi dava altın derken yani.
Lan parking geldi, ne güzel. Arkadaşlar. Hadi gidelim. Şimdi buradan arkadaşlar gidelim. Buradan parking yapacağız.
Evet arkadaşlar, parkıyı ben çok seviyorum. Şimdi
Ben arabamı vurmazsam iyi olur.
sen vurmayı. Sen vurdun. Oha, araba binanın içine girdi. Baksana oraya girdi.
Lan nasıl oldu da arabamı vurdum. Bir saniye ben kulaklığımı takacağım da.
Arkadaşlar şimdi Çınar oynayacak arkadaşlar.
Şimdi Şimdi arkadaşlar ben bu düğmeye bastım. Ya truck geldi. Arabamı vurma Muhammed. Oynayalım doğru düzgün truck'ı da.
Oynayalım da yavaş gidelim arabalar gelince arkadaşlar. Yani kurallara uyalım ya. Bak şimdi araba gelecek ya. Arabayla oynayacağız ya.
Ben kaybettim arkadaşlar yani şimdi.
Kurallara uyalım.
Broken brake geldi. Yani bozuk, bozuk fren.
Kural Kurala uyarak yapıyoruz şimdi oyunu. Yani yavaş git. Kurala uyarak. Drift bile atma.
Dur. Ya fren de çalışmaması ne zor bir şey.
Şeyin çalışmıyor ki.
Fren çok zor frensiz.
O şey işte ya. Broken break.
Şimdi ben buradan
Bana para ver, bana para ver.
sana para falan vermeyeceğim.
Demek ki paran yok.
Arkadaşlar ben modla ben bu şey yaptım. Ben modla
Bir de böyle arkadaşlar R'ye falan da gitmek oluyor, bir dakika.
süper hiper hızla.
Ben
Muhammed şimdi sen en yavaş arabanı seç. Muhammed en yavaş arabanı seç.
Arkadaşlar ben dünyadaki en yavaş arabamı seçeceğim.
Benim en yavaş arabam bu.
Benim arabam Porsche. Çok yavaş arkadaşlar bakın.
Lan sen geçtim.
Abi kurbağa şey gibi gidiyor ya. Hayvanın ismi neydi?
Kaplumbağa mı?
Kaplumbağa gibi evet. Çok yavaş gidiyor ya. Geçtin mi lan sen sanki?
Ha, şimdi sen ben geçtim. Ama nasıl yavaş ki?
O arabanın dibinden geçti. Beyaz. Sen bak bunu da. Bak hatta bunun da.
Bak şimdi arkadaşlar ben bu yolla gideceğim.
Şunun da.
Hop.
O drift attım yolda.
Hop. Lan arabamı vurdum. Hayat. Ne geldi? yetmiş jeton al.
Aa arkadaşlar bir de Çınar'la böyle bir şey yapıyoruz biz. Gözümüz kapalı araba seçiyoruz. Ama Çınar'ın şimdi şey kalmadı yüzünden.
Ne?
Şunu seçeyim hemen. Şimdi
Ama şimdi biraz şimdi de gözümüz kapalı seçelim.
evet. Şimdi bak Allah vallahi benim gözüm kapalı bak.
Hadi.
Belki
Bana bu araba geldi.
bana nasıl bu geliyor? Nasıl geliyor?
Lane. Benim arabam bu geldi.
Lan sen gözün kapalı yapmıyorsun ki.
Yemin ederim ben gözüm kapalı yaptım.
Yo bunu demiyorum. Şey diyorsun. Şey diyorum. Evde oynarken böyle. Gözün kapalı yapmıyorsun ki. Çünkü sana böyle ara, öyle arabalar gelmiyor. Sana şey gibi arabalar geliyor. Porsche gibi böyle çok böyle. Gözün kapalı.
La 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 la. Bu geldi. Ben telefonuma mı bakıyorum?
Lan bir <laughs> parking. Allah'ım bununla parking gitmek biliyor musun ne zor.
Benimkisinde de.
Seninki kolay çünkü sen de. Hayır hocam. Ölmedim ölmedim. Arkadaşlar yavaşlayıp dönmek oluyor da Çınar yine girdi. Araba baksana arabam gidiyor.
Wow, so seksen.
Bana bak. Biraz kapımı da şey yapayım. Yine bu geldi ya. E sana da şimdi o geldi. Seni geçtim lan.
Mehmet elimizi şeyden bırakmayalım. O lan ne yaptım ben?
Tamam. Ama sağa dönünce bırakmak gerekiyor ya. Gözün kapalı, gözün kapalı.
Ancak sağa dönerken bırakmak.
Bana geldi, bu geldi. Yes.
Ben de bu geldi.
Sen o gelemez. Sen o gelemez.
Gelir her şey.
Gözünü açık yaptın sen.
Hu. Ah ya ne kadar şey.
Sen <laughs> sen o şeyi fullince yüz yapınca artık senin paran bitecek.
Ben param var ya hiç bitmez.
yüz tane şey yapıyor. yüz tane para alıyor. Bak bu elli şey tane. Bir şey olmaz.
Bak kendi kendisine Mehmet sekiz yüz seksen yedi sekiz yüz seksen bir oldu.
Oha.
Bana ne gelecek acaba?
Dun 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 dun.
Bana en sevdiğim arabam geldi diyecektim. Oğlum arabam geldi mi gelsin bu gelsin. Yes! Bu geldi.
Yes!
Bu geldi bana, yes.
My son soldan.
Ya ben oynamıyorum arkadaşlar ya. Yine beyaz araba geldi ya.
Neden?
Sen nasıl geliyor araba?
İnşallah.
Çınar'a ne geldi acaba?
Ya en nefret ettiğim biliyordum parking olacağını.
Aa. <laughs> Eğer ölürsen vallahi oynamam.
Gözüm kapalı yerlerle. La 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 la.
La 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 la.
Ya aynı araba niye gelmedi? Yeniden.
Ya hadi ya.
Bana ne geldi? Bunun en nefret ettiğim. Drift.
<laughs> Lan nasıl o yavaş gidiyor?
Vah şimdi drift zamanı.
Sen beni geçeceksin az sonra.
Oo.
<laughs> Gördün mü? Perfect turun geldi.
<laughs> Sen beni görmeliydin nasıl?
Baksana Çınar. Bir dakika şimdi sana bir şey göstereceğim. Bir tane araba seçeyim bak. Bak sana göre ne göstereceğim şimdi. Bassana şeye bir.
Ne?
Yani bir şey olmaz bas. Yolda sana bir bak biraz hızlansın. Bir drift atabiliyor musun yolda?
Lan nereye gittim ben yolda? <laughs>
Şunu seçtim ben.
Biz kafayı mı yedik Muhammed?
Arkadaşlar isterseniz Driving başka bir şey de oynayabiliriz. Arkadaşlar isterseniz bu video bayağı bir like gelirse Driving ikide oynayacağız.
Evet.
Ve siz siz eğer video niye like atmıyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz? Çınar'ı niye tokatlamıyorsunuz?
<laughs>
Mesela
Eğer like atarsanız on like olursa Muhammed bana gelip tokat atacak.
ya biraz abartalım ya.
Ne abartması?
on değil yüz olsun.
Valla bana yüz like gelmiş en iyisi şimdiden tokat atacak.
Bana da gelmiş yüz otuz altı yüz otuz dokuzdu.
Ben de valla on bir bin izleyicin olmuş mu? on bir bin.
Ya hadi ya. Daha bin izleyicin yok senin.
Yok.
Lan bu parking mi?
Hop hop tamam.
Arkadaşlar parkingde ben çok güzelim. Çınar hiç güzel değil. Yaptım bile. Dümdüz yaptım. <laughs> on altı.
Telefonu kırdım.
Daha çok gelir kazanacak. Arkadaşlar tekrar geldim. otuz dokuz altınım oldu.
Evet.
Ve Çınar şimdi tokatlayacağım. Bu mu? Bir tek birine gitti.
Ulan benim Lamborghini gitmiş. Lamborghini alayım ya. Çınar bak sana Lamborghini aldım.
Arkadaşlar şimdi bir reklam bitti arkadaşlar. Şimdi Muhammed beş yüz otuz altı yaz yine.
Yok. Arkadaş için de o yazacak. Bakın arkadaşa karşıya giriyorum. beş bin sekiz yüz doksan dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz yaz.
<laughs> Abartma.
dokuz yüz seksen sekiz sekiz yüz doksan beş yaz. sekiz yüz doksan beş.
sekiz yüz doksan beş. Ne zaman basayım butonuna?
Arkadaşlar bir de bas.
Basmak istemiyorum. <laughs>
Arkadaşlar isterseniz bugün isterseniz isterseniz bugün Çınar'ın biraz daha vakti olursa ve biraz daha e, şey işte şey olursa Çınar'la bugün de şey oynayalım mı?
Ayağıma ne kondu? Parking.
Video çekelim.
The driving.
PlayStation'da başka bir oyun oynayalım.
Ne oyunu? Mortal mı?
Bu başka bir şey. Onu da oynayabiliriz.
Video yaparız.
Evet arkadaşlar.
Ne var ki yapabiliriz.
Drift atıyorum yolda ya yolda.
E, drift atma.
Hadi hadi.
Muhammed videomuz bu kadar olsun mu? on dakika.
Arkadaşlar videoyu çok sizi çok seviyorum.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka videomda görüşürüz. Bay bay. Kapat videoyu.
Ve bir dakika kapatma kapatma.
Ve videomuz bu kadar.
Ve sizi çok seviyorum. Çınar da şurada.
Başka videomda görüşürüz.
Bir kapatayım şunu. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun arkadaşlar.
Sağlıklı kalın.